<chuckles> Ya neden bahsediyoruz? Bu sürecin sonunda CHP kapatılacak.
Hı.
Yani artık bunu ne olur görelim yani şey kayyum mayım yani gümbür gümbür gelen bir şey var üstümüze doğru, bir tren var. Burada yani kayyum tabii ki atanacak. Onun ötesinde hakikaten bir defa şunu söyleyeyim, yani bu bahsettiğin isimler bunların habercisi değiller. Bir haber alıp vermiyorlar. Onlarla kamuoyu hazırlanıyor, sonra uygulamaya konuyor. Ya birer aparat olarak kullanılıyorlar. Ve evet, hepimiz oradan izliyoruz şimdi ne olacağını. Çünkü devlet onlar aracılığıyla kamuoyuna bir mesaj gönderiyor. Dolayısıyla işte ya bir korku salıyor. Bugün iş adamlarının adlarını verdi mesela, iki tane iş adamının adını verdi.
Evet.
Dolayısıyla yani onlara böyle bir sus çağrısı o ve diğerlerine tabii bak size de gelir sıra çağrısı. Dolayısıyla yani şunu görmek lazım. Artık hakikaten küçük küçük adımları bekleyerek bir şey yapamayız. Yani kayyum da gelecek, CHP kongresine soruşturma da açılacak. CHP için yani biz bunları çünkü ya bilmiyorum, ben belki hani çok Türkiye tarihiyle ilgilendiğim için, belgesellerini yaptığım için filan geçmişe bakıp ileride ne olacağını biraz daha kestirebiliyorsunuz.
Evet.
Yani 1960'ta Menderes çıldırdığında ve devrilme korkusuna girdiğinde artık full gaza bastı. Ve yani en yaşlı gazetecileri, 80 yaşında gazetecileri tutuklatmaktan CHP'ye kapatma davası açmaya kadar gözü döndü.
Hı hı.
Zaten 2 ay sonra da darbe oldu ülkede. Yani şeyler, iktidar zehri gerçekten vücuda salındığı zaman ve artık seni kontrolden çıkardığı zaman her şeyi göze alabilecek noktaya geliyorsun. Hele ki yani böyle bir devrilme tehliken falan varsa iyice kontrolden çıkabiliyorsun. Şu anda Erdoğan'ın ruh hali bu.
Hı hı.
Uluslararası konjonktürü de arkasına aldı ve burada artık sabretmenin gereği kalmadı dedi. Savcısını buldu, atadı. O zaman söyledik ya bu savcının gelmesi büyük bir operasyonun belirtisi diye. Ben yani Erk'le yaptığımız programda şimdi tekrar baktık. Yani haftalardır söylüyoruz. İmamoğlu tutuklanacak. İmamoğlu'nun tutuklanamayacağını zannedenler Erdoğan'ı hiç tanımamışlar diye. Şimdi de işte kayyum atanabilir mi noktasındayız. Sonra CHP kapatılabilir mi noktasında. Sonra ülkenin bütün şalteri indirilebilir miye geleceğiz. Yani bizim artık şaşırmaktan vazgeçip gerçekten ön alıp bir barikat oluşturmamız lazım. Yani o barikatı kurup bütün en kötü olasılığa karşı bir yığınak yapmamız lazım. Yoksa her seferinde vatandaşı hadi gelin şurada toplanıyoruz. Emniyetin önü, CHP'nin önü, İstanbul Belediyesi'nin önü. Bunun sonu yok yani. Sathı müdafaa yok artık.